Garip cisimler, ilginç taşlar, sırrı çözülemeyen uzay hep dikkatimizi çekmiştir. Şimdi size NASA'nın 2026 yılında fırlatmasını planladığı bir uzay aracından ve 16 psyche isimli asteroidden bahsedeceğiz. Bu asteroid tam 10 kentilyon değerinde maden barındırıyor. Yani size şöyle açıklayalım. 10.000 dolar ve ardından 15 tane daha sıfır değerinde maden barındıran 16 psyche asteroidi. Evet, NASA değeri dünya ekonomisini geçen 10 kentilyonluk maden değerine sahip 16 Psyche'ye uzay aracı göndermeye hazırlanıyor. İngiliz Daily Mail gazetesinde yer alan habere göre nasa, 16 psyche üzerinde yaptığı araştırmalarda asteroidin benzersiz maden kaynaklarına sahip olduğunu ortaya çıkardı. Asteroide gömülü şekilde altın, platin, bakır, redyum, nikel gibi eşsiz kaynaklar yer alıyor.
Psyche, Mars ve Jüpiter arasında halka şeklindeki bir uzay bölgesi olan asteroid kuşağında Güneş'in yörüngesinde dönen en büyük cisimlerden bir tanesi. Araştırmacılar tarafından Planetary Science'da yayınlanan çalışma yaklaşık 200 kilometre uzunluğundaki bu asteroide sonda görevinden önce daha yakından bakılmasına da yardımcı oluyor. Bu göreve yardımcı olmak için Kaliforniya'daki Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nden bir ekip tarafından yüzey özelliklerine ilişkin bilgi sağlamak için Psyche'nin sıcaklık haritası oluşturuldu. Sonuçlarda Psyche'nin en az %30 metalden oluşan bir yüzeye sahip olduğu ve yüzeydeki kayaların metal taneciklerle dolu olduğu gözlemlendi. NASA tarafından Psyche'ye 2026'nın başlarında bir sonda fırlatılacağı bildirildi. NASA bu kapsamda 21 aydan fazla bir süre boyunca gönderdiği uzay aracıyla 16 Psyche'nin özelliklerini haritalayacak ve inceleyecek. Sizce böyle bir şey gerçekleşirse ve NASA bu değerli madenlerden yararlanırsa dünya ekonomisi nasıl olur? Ve dünyada nasıl bir değişiklik olur? Tek bir ülke mi dünyaya hükümdar olur? Ve dünyaya yararı ne olur? Kafanızı karıştıracak bu değerli asteroid hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizlere abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.